Yeniden merhaba sevgili dostlar. Yeni bir programla karşınızdayız. Cemalettin Taşcı ile birlikte. Geçen programda ekonomiye girmiştik ve işletim modeli üzerinden bir değerlendirmede bulunmuştu. İşletim modelinin yanlış olduğunu, çöktüğünü, artık ihtiyaca cevap veremediğini söylemişti. Şimdi de daha çok pazar meselesi üzerinde duracağız ama şöyle bir soru sorayım. Geçen programda biraz değerlendirdim ama üretimde bir sorun yok bugün dünyanın geldiği noktada. Peki üretimde sorun yok da tüketimde neden sorun var? Beklenir ki üretim varsa tüketim de olması lazımdır. Çünkü üretim tüketim için yapılır idi. Biri aksadıysa aslında ikisi birden de aksıyor demektir. Yani eğer tüketimde sorun var ise üretimde de artık sorun var demektir.
Var tabii. Yani bu yüzden de ekstra bir kapasite birikti. Olağanüstü üretim kapasitesi var ve dahası da var. Yani sonuçta sadece fiziksel kapasiteden söz etmiyorum. Yani biz sonuçta bin dokuz yüz altmışlarda diyelim ki nüfusun yüzde ikisinin yüksek öğretim olması durumunda işletebiliyor olduğumuz bir üretim sistemi vardı. Şimdi nüfusun yüzde otuzu yüksek öğretimli ve yani sonuçta ama işletim sistemi değişmediği için hala aynı mantıkla iş yapmaya çalışıyor olduğumuz için yüksek öğretimli nüfusun büyük bir bölümü de atıl kaldı.
Neredeyse işsiz onlar. Yani hayatın dışındalar.
Pratikte işsizler yani. Çok büyük bölümü. Özel olarak işsizlik orada yoğunlaşmış durumda zaten dünyanın her yerinde. Hani eğitim meselesine geldiğimizde bütün bunları da konuşmamız gerekecek. Aslında bunlar birbirine bağlantılı şeyler. Ayrı ayrı yerlerde oluyor olan şeyler değil ki. Neden bunlar oluyor? Artık günün şartlarına uyum sağlamayan bir işletim sistemimiz var ve oradan buradan ortaya çıkmış olan yeni imkanları yeniden örgütleyip başka bir işletim sistemiyle, işte D O S yerine Windows'la bu işletim sistemi değiştirerek bunları örgütlemeyi beceremiyor. Sonuçta mesele benim açımdan her zaman dönüp dolaşıp örgütlenme meselesine geliyor. Yani temel mesele toplumların örgütlenmesiyle alakalı bir meseledir. Geçen sefer Gates metaforuyla yol almaya çalışmıştım. Bu sefer de bir düşünce deneyiyle yol almaya çalışayım izin verirsen. İşte dünyanın geri kalanından bir hayli uzak, birbirine nispi olarak yakın iki tane köy düşünelim. Bu köylerin ikisinin de kendisine has sosyolojileri, ekonomileri falan falan olsun yani. Sonuçta aralarında da bir alışveriş de olsun yani. Birisinde yumurta, tavukçuluk daha imkan dahilinde olsun, birisinde yumurta üretiliyor olsun, ötekisinde hayvancılık, besi hayvancılığı daha şey olsun, orada da işte yün üretiliyor olsun. Bunlar yumurta, onlar yün vererek falan falan arada takas da oluyor olsun yani. Bu köylerin bir tanesine bisiklet girsin. Son derece sıradan bir teknoloji olarak bisiklet girsin yani. Ve o köyün içinde bir kişi bisiklete binmeyi öğrensin. Burada bir parantez açayım. Bu bisiklete binmeyi öğrenmek dediğim şey aslında teknik olarak insanın maddesinin yeniden örgütlenmesi demektir. Örgütlenmeyi bu kadar geniş anlamıyla alıyorum yani. Ben bisiklete binmeyi öğrendiğim zaman benim maddem aynı madde.
Ama işte kaslarım, nöronlarım vesaire falan falan bir şeyleri öğrenir. Bunların birbirleriyle bağlantıları değişir.
Ve de, dengede kalma meselesi de var.
İşte dengede kalmayı öğrenirim yani. Öğrenmiş olurum. Bisiklete binmeyi öğrenmiş olduğum zaman o aynı madde sadece farklı bir biçimde örgütlenmiş olur. Ve o farklı örgütlenmede bir kıymet var yani. Ben artık bisiklete binebiliyorum. Bunu şunun için <laughs> önemsiyorum. Bu aydınlanma aklı, aydınlanma aklı deyip duruyorum. Bu aydınlanma aklının temel şeylerinden bir tanesi de bisiklete binmeyi derslikte bisiklete binmeyi bilip bilmediğini bilmediğimiz bir takım insanların bize anlatarak öğretebileceği varsayımını da çok önemsiyor yani. Böyle bir varsayımları var yani. Yani orada okullar var. Bu okullarda her şey öğretilebilir. Her şey öğretilemez ve kıymetli şeylerin birçoğu öğretilemez. Sosyolojide ve iktisatta çok kıymetli olan bir yığın şey okullarda öğretilemez. Okullar kötüdür vesaire falan falan gibi sonuç çıkması söylediğinde. Ama bu okula bu kadar anlam yüklemek manasız bir şey. Okullar yokken insanlık, okul diye bir şey yokken doğru dürüst nüfusun on milyonda biri kendince okul sayılabilecek bir yerlerde eğitim görüyor iken insanlık jungle'lardan çıkıp medeniyetler kurdu. Yani tamam okul iyidir, hoştur da bu kadar her şeyi okula her şeyi okula yükleyemezsiniz.
Her şeyin başı değil.
Ama biliyorsun bizde yani başı sıkışan her şeyin başı eğitim der. Parkını temizleyemeyen belediye başkanı da çıkar her şeyin başı eğitim der. Sınai olarak aldığı krediyi, devletten aldığı teşviki geri ödeyemeyen de her şeyin başı eğitim der falan yani. Her şeyin başı eğitim falan değil. Yani daha doğrusu her şeyin başı eğitim, her şeyin başı öğrenme. Öğrenme çünkü yeniden örgütlenmedir. Ama bu formel eğitim kendisine atfedilen de, e, manayı taşımaz yani. Şimdi köyümüze dönelim. Bisiklet var.
Evet.
Bisikletsiz ben gidiyor idim işte on kilometre ötedeki köye yumurta götürüyor idim. Oradan da yün alıp geliyor idim. Dolayısıyla işte hani tüketebileceğim yumurta miktarı artı satabileceğim yumurta miktarı belliydi. Daha çok tavuk beslemenin falan falan bir manası yoktu yani. Ama şimdi bisiklet var. Daha uzakta bir takım köyler de var yani. Oraya yumurta götürebilsem satabileceğimi biliyorum da ama oraya yumurta götürürken o kadar yorulacağım ki oradan elde edeceğim karı karşılamayacak yani manası yok. Dolayısıyla ne yapıyordum? Vaktim boş ise de yumurta üretmiyordum yani. Ne kadar gerekiyorsa, ne kadar tüketilebilecekse o kadar üretiyordum. Ama şimdi bisikletim oldu. Bisiklete binip yüz kilometre öteye de yumurta taşıyabilecek olduğum zaman aniden pazarım büyüdü. Aniden çok sayıda köy girdi o yüz kilometre çaplı.
Bir köye giderken on bir köye gitmeye başladı.
Evet. Dolayısıyla daha çok yumurta üretmemin rasyoneli ortaya çıktı. Ve ben daha çok yumurta üretmeye başladım. Bu yumurtayla da gidip bir yerlerde onları sattığım zaman da pamuklu dokuma alabileceğimi gördüm. Oralarda pamuk üretiliyormuş ve pamuklu dokuma alabileceğimi gördüm. Oradan pamuklu dokuma getirdim ve yakınımdaki köyün yününe ihtiyacım kalmadı. İşte o köy buradan bir komplo çıkarıyor. Diyor ki işte beni batırmak için, benim ekonomimi batırmak için pamuklu dokuma icat ettiler. Yani böyle, böyle bir şey yok yani. Kimse kimseyi batırmak için falan falan bir şeyler yapmıyor. Sadece ben pamuklu dokumayı, yünlü dokumayı tercih ediyorum. Ama eskiden ulaşamıyordum, şimdi ulaşabiliyorum. Şimdi bu
Ama başarısızlığımızın birisine fatura edilmesi lazım. Fatura edip bir şey birisi.
yani tabii birileri etsin zaten ama temelde bütün sistemi işletiyor olanlar, köyün muhtarı da böyle yaptığı zaman biz sittin sene düşman biriktirerek, bisiklete binmeyi öğrenmeyerek, daha da giderek izafi olarak yoksullaşarak böyle hayatımızı sürdürürüz.
<laughs>
Bisiklete binmeyi ben öğrendiğim zaman benim bünyemdeki hücreler, nöronlar, kaslarım vesaire filan falan yeniden örgütleniyorlar dedim. Sonuçta bu bisiklete binme üzerinden köyde bir hareketlilik başladığında köydeki başkaları da bisiklete binmeyi öğrenecek. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Bisiklete binmek düşüp kalkmadan öğrenilmez. Bir de yani işin bu tarafı var. Böyle düşüp kalkmadan bir şeyler olsun istenen bir zihin dünyası var yani. O okullarda bir şeyleri yapmaya, okullar vasıtasıyla bir şeyleri yapmaya kalkanların temel motivasyonlarından bir tanesi de kimse düşüp kalkmasın. Yani düşeceğiz kardeşim yani.
Su yutmadan yüzmeyi öğrenemezsin yani.
Evet yani varsa böyle bir <laughs> varsa bir yerlerde su yutmadan yüzmeyi öğrenen ve düşmeden bisiklete binmeyi öğrenen ben hiç tanımadım.
Batmadan tutmadan.
Ve yani elini öperim ama bunlar istisna. Sonuçta biz düşeceğiz, kalkacağız. Düşüp kalkmak hayatın sonu değil yani. Bizim hayatımıza, bizim köyün hayatına bir tane bisiklet girdiği zaman ve onun vasıtasıyla bir şeyler yoluna girdiği zaman birçok başka kişi daha bu sefer ürettiği yumurtalarla başka şeylerden önce bisiklet almaya başlayacak. Ve buradan da bisiklete göre örgütlenen başka bir sosyoloji, başka bir ekonomi çıkar. Şimdi dünyanın hali böyle bir haliydi. Dünyanın hali işte bu çok şikayet edilen küreselleşme denen şey özü itibariyle dünyanın zaten çok uzun süredir sürüp gelen <laughs> bir eğiliminin doğal bir uzantısıydı. Yani internet teknolojisi, işte efendime söyleyeyim ulaşım teknolojisindeki gelişmeler, şunlar bunlar, ulaşımının artması vesaire teknik olarak dünyayı her, herkesin herkese erişebileceği, her yere erişebileceği bir hale getirmiş idi. Dolayısıyla bu küreselleşme öyle birilerinin masa başında bu Türkler çok oldular. Zaten bunları Çanakkale Boğazı'nı geçtiklerinde bin üç yüzlerde durdurmamız gerekiyordu. Durduramadık ama şimdi filan deyip böyle bir yerlerde tezgahladığı bir şey filan falan değil yani. Kimsenin umurunda filan da değiliz o kadar <laughs> zannedildiği kadar. Herkes daha zengin, daha az çalışarak daha çok kazanmak filan falan derdinde. Eğer bisikletin varsa yürüyerek on kilometre öteye gittiğin zamankinden çok daha az eforla on kilometreye kat edersin. Dolayısıyla hem zamanın artar hem imkanların artar.
Buradan şeye nasıl geçiyoruz? Pazar meselesine genişletiyor.
İşte pazar böyle genişledi yani benim teknolojim arttığı zaman pazar genişledi. Dolayısıyla ben eskiden yumurtayı üç liraya sattığım zaman ancak karnımı doyurabilecek durumdaydım ve işte günde yüz yumurta üretiyor idim diyelim yani. Ama şimdi pazar...
Ama şimdi bütün köyler yumurta üretiyor ve bütün köyler bisiklete sahip ve yumurta sayısı çoğaldı.
Evet.
E, tüketilemiyor, satılamıyor da.
Evet yani sonuçta şimdi daha az eforla bütün bunları gerçekleştirebiliyoruz. Hepimiz yetecek kadar üretim yapabiliyoruz ve bunu her yere dağıtabilecek kadar da imkanlarımız var. Ama bunu yapamıyoruz. Bunu yapamıyor olmamız bizim işte geçen programda söylediğim işletim sistemimiz yüzünden oluyor. Bu işletim sisteminin arıza yapıyor olduğu, artık yetmiyor olduğunu ben hani bunlara yaslanarak söylüyorum. Ekonomik kriz ilk defa başımıza gelen bir şey değil. iki bin sekizde başımıza gelen de ilk defa gelen bir şey değildi. Bundan sonra yaşayacağımızda ilk defa başımıza gelen değil. Ama ölçek itibariyle çok nadir rastlanan çapta bir ekonomik krize doğru gidiyoruz. Bu anlamda bunu şimdi biraz abartarak geçmiş krizlerle mukayese edeyim. Derdimi belki onların üzerinden aktarabilirim yani. Şimdi milattan önce ikinci bin yılın sonlarına doğru, yani bugün Berlin'in, Paris'in olduğu yerlerde geyik otluyor iken bu Doğu Akdeniz Havzası'nda çok gelişmiş bir ticaret olduğunu biliyor idik. Onun ne kadar gelişmiş olduğunu da bu son otuz yılda filan bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam, idrak etmeye başladık. Çünkü bir yığın batık keşfettik bu dönem içinde. Ve yani şunları gördük. Bir yerde yapılan amforayla başka bir yerde yapılan zeytinyağını, yani A yerinde yapılan amforayla B yerindeki üretilen zeytinyağını C yerine götürüp oradaki pirinç madenini alıp A yerine taşıyıp filan falan bir hayli refah üretiyor olan birilerinin olduğunun delilleri var. Çok büyük riskleri.
Bir, bir örgütlenmenin olduğu belli burada.
Evet. Çok geniş bir coğrafya, çok şık biçimde örgütlenmiş. Sonra bu aniden, çok aniden çökmüş. Çok uzun sürede tarihçileri bu çöküş çok kışkırttı yani. Nasıl oldu da çöktü diye. O kadar karmaşık organizasyon çöktü diye. Benim şahsi kanaatim, ben tarihçi değilim, iktisatçı değilim falan falan ama benim kendi öğrendiğim kadarıyla meseleyi, kendi kavramlarımla baktığım zaman vardığım sonuç şu: para yok. Ortada çok gelişmiş, çok karmaşıklaşmış, olağanüstü karmaşıklaşmış bir üretim ve ticaret sistemi var ama o ticaret sisteminin karmaşıklığına uygun karmaşıklıkta bir bilgi sistemi yok. Dolayısıyla çok kırılganlaşmış olan sistem ilk darbeyi yediğinde çökmüş ve bir daha çok uzun süre eski haline gelememiş. Şimdi birincisi bu. İkincisi daha yakından bir misal, daha yakın dediğim o da çok uzaktı ama diğer, <laughs> diğerine kıyasla çok daha yakından. Roma İmparatorluğu olağanüstü kompleks bir, kendi dönemi itibariyle bakıldığında, olağanüstü kompleks bir iktisadi düzene sahip. Roma'nın buğday ihtiyacı işte Mısır'dan geliyor, şarap ihtiyacı Ankara'dan gidiyor, Vesaire. Çok karmaşık bir organizasyonu yürütüyor.
Ve bütün yollar da Roma'ya çıkıyor. Yani dünyanın her yerde oraya ulaşılıyor.
Bütün yollar Roma'ya çıkıyor. Evet. Ama ama sonuçta bunların sadece tabii Mısır'ın Roma'ya ihraç ettiği buğday Mısır'da bir zenginlik yaratıyor. O aynı zamanda işte Suriye'deki gümüş işçiliğine talep yaratıyor vesaire filan da. Bu bir network ve bu network, bu network'ün içindeki herkesi kendi dönemi itibariyle bakıldığında olağanüstü zengin ve müreffeh hale getirmiş. Sonra barbarlar geliyorlar, Roma'yı fethediyorlar ve bu sistem çöküyor. Öyle bir çöküyor ki o bölge insanlarının, o bölgede yaşayan insanların Roma'nın çöktüğü tarihteki ekonomik alım gücüne ulaşması bin yıl alıyor. Ancak bin yıl sonra o seviyeye bir daha ulaşabiliyorlar. Demek ki böyle büyük yıkımlar mümkün yani. İnsanlık tarihinde bir örgütlenme deforme olduğunda, bozulduğunda o gerçekten çok zor restore edilir, sonuçlar doğurabiliyor. Peki Roma'nın bu şekilde çöküşünü neyle açıklıyorum? Roma'nın çöküşünden sonra bunun restore edilmesinin bu kadar uzun zaman almasını neyle açıklıyorum? Orada da bir siyasi teknoloji var. O siyasi teknolojinin yan ürünü olarak bu gerçekleşmiş ve o siyasi teknoloji kendi çağının ötesinde. Normal olarak siyasi teknolojinin gücü diyelim ki üç yüz kilometre çapında bir coğrafyayı kontrol etme kabiliyetine sahip olması gerekirken ulaşım, haberleşme vesaire teknolojileri itibariyle Roma bunun çok büyük bir katını kontrol etmek için uygun şartları her nasılsa inşa etmiş. Ama bu da kırılgan. Teknik altyapı, teknolojik altyapı ile siyasi üst yapı arasında bir makas farkı var ve dolayısıyla bu kırıldığı zaman bunu yeniden restore etmek için bin yıl gerekmiş. Şimdi bizim içinde yaşadığımız.
Halbuki orada Roma yerine mesela Mısır'da bir problem çıksa, buğday üretemese muhtemelen Roma buğday ihtiyacını bir başka yerden kısa sürede karşılayacak, krizi diyelim ki on yılda aşacak.
Evet.
Bu kadar uzun bir kriz yaşamayacak.
Evet. Evet. Yani siyasi teknoloji ayakta kaldığı sürece, siyaset sistemi ayakta kaldığı sürece o üretim network'ünde bir takım aksak mutlaka da olmuştur zaten o kadar süre içinde. Oluyor da zaten mesela Roma'daki iktidar savaşları sırasında Mısır valisi kaybeden tarafın yanında kaldığı zaman başka bir takım krizler ortaya çıkıyor. İşte o zaman da Anadolu'dan bunlar ikame ediliyor filan falan. Sonuçta benim açımdan demek ki birbirinden farklı düzlemlerdeki örgütlenme karmaşıklığının birbirine uyumsuzluğundan kaynaklanır krizler. Bu krizi de zaten daha önce söylemiştim, tam da böyle görüyorum. Birbirinden farklı karmaşıklık düzlemleri var ve bunların arasında ciddi bir fark birikti. Dolayısıyla o zaman demin söylediğim misallerden yola çıkarak e bu sefer de bu krize girdiğimiz zaman bir daha çıkamayabilir miyiz sorusu gelebilir akla. Bu ihtimal dahilinde.
Yani bir, bir bin yıl daha mı lazım bize?
<laughs> Yani en azından bir yüz yıl daha lazım denebilir bir ihtimal, bilmiyorum yani. Ama ben bunun tersinin olduğunu düşünüyorum. Geçen programda söylediğim türden bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Ekonomimizin karmaşıklık düzeyi idari sistemin karmaşıklık düzeyini geçti. Bizim teknik imkanlarımız var ve bunları kullanamıyoruz. Bizim yetişmiş insan gücümüz var, bunları kullanamıyoruz. Bizim Neden? Çünkü işte geçen programda söylediğim türden Microsoft orada fil gibi yolun ortasında durup yolu tıkıyordu. Şimdi de bizim siyaset sistemimiz, idare sistemimiz, kavram haritamız vesaire birileri küreselleşmeyle mesela işte böyle ideolojik temelde mücadele ediyor şimdi. Normal şartlarda kendisinden bir takım entelektüel faaliyetler bekliyor olduğunu insanlar şimdi sıraya girmişler, küreselleşmeye sövüyorlar. Ya şimdi küreselleşme dediğin böyle ideolojik bir yerlerde bir masa başında birilerinin dizayn ettiği bir şey değil ki. Yani Marksistsiniz. E Marx da demiş dünyayı ideolojiler değil maddi şartlar belirler. E maddi şartlar görünüyor ki ben bin dokuz yüz yılında Çorum'da ürettiğimi en çok Çankırı'ya götürebiliyorum. Çok yükte hafif pahada ağır olanı İstanbul'a götürebiliyorum. E şimdi Çorum'da ürettiğimi Paris'e götürdüğüm zaman kesmiyor yani. Pekin'e de götürmek istiyorum.
Ve götürebiliyorsun da. Dünyanın hemen her yerine de götürebiliyorsun.
Götürebiliyorum yani, evet. Çorum'daki adam da zaten bundan yüz yıl önce Çorum'da yaşayıp Çorum'da ölüyordu. E şimdi bir ayağı Paris'te, bir ayağı Çin'de, Pekin'de yani. Şartlar bu. Bu maddi şartlarda sen Çorum'daki adamın yüz yıl önceki gibi Çorum'da tırnak içinde kendine yeter ve bağımsız olmasını hayal etmekle ne hayal etmiş oluyorsun? Ben anlamıyorum. Biz karşılıklı birbirimize bağımlıyız. Ve bu bağımlılık sayesinde oluyor bütün bunlar. Bu örgütlenme dediğin şey düğümlerin, network'teki düğümlerin karşılıklı olarak birbirlerine bağımlılıklarının artması demektir. Ve iyi bir şeydir.
Yani bu köy, hikaye, köy hikayesini dönersek işte bir köy bir köyle ticaret yapıyordu, ona bağımlıydı sadece. Bisiklet geldi, on bir köyle ilişki kurdu ve on bir köy birbirine bağımlı hale gelmiş oldu.
Evet, karşılıklı bağımlılık. Yani birisi ötekilerine bağımlı olmadı ki. Hepimiz birbirimize bağımlıyız. Yani Çin şimdi bana bir şey satmak zorunda, bana bağımlı. Ben de onu tüketebilmek için Çin'e bağımlıyım. Ama tekrar söylüyorum, yani bu bir işletim sistemi arızası. Error veriyor işletim sistemi. Böyle tuhaf, gerçekten tuhaf. Neye yaslandığını kestiremediğim bir takım akıl yürütmeler ve kendilerini ayırmış durumdalar. Bizim kendilerinden çıkış beklediğimiz insanlar, bir akıl beklediğimiz insanlar bunları yeniden üret, üretip duruyorlar. Bu kriz bizim gibi olan insan kategorisini taca çıkarıp, yani yolun ortasına şimdi bu lök gibi oturmuşuz, bizi uçurumdan aşağı yuvarlayıp yoluna devam edecek toplum diye düşünüyorum.
Bu işletim sisteminin sahipleri işletim sistemini yenileme kapasitesine sahip değiller.
İşletim sisteminin sahipleri sıfatını pek sevmiyorum. Aslında bir sahibi yok. Bu hepimizin birlikte ürettiği, hepimizin katılımıyla üretilen bir şey ama bu işletim sisteminden, kontrolünden,
Mantığı ve çalışma tarzıyla bu yeniden üretilemez galiba.
bunun kontrolünden kendilerine bir siyasi veya kültürel iktidar çıkartmış olanlar, evet yani bunu bizim önümüzde takoz olarak tutuyorlar yani.
Evet, burada bitirelim mi yoksa söyleyecek bir iki cümlen daha varsa?
Ana hatları itibariyle bizim bu kriz anına gelişimizdeki temel sıkıntı atıl kapasitemizin hızlı biçimde büyümüş olmasıydı. Hem insan gücü olarak hem know-how olarak hem teknoloji olarak her anlamda ve bunlar son derece karmaşık bir biçimde örgütlenmiş idiler. Ama üst yapılar çok sade kaldılar. Bu üst yapılar bu süreçte eğer güncellenebilirse, eğer biz DOS'tan Windows'a geçebilirsek ekonomik olarak çok verimli bir döneme geçeceğimizi düşünüyorum. Teori bazında. Çok sıkıntı yaşanacak birkaç ay, birkaç yıl ama çok verimli bir ortama geçeceğimizi düşünüyorum. Eğer bunu yapamazsak ama, eğer bunu yapamazsak o zaman pandeminin yarattığı fırsatı atlamış olacağız. O zaman çok ciddi bir, büyük ölçekli bir savaş falan gibi şeyler gelebilir insanlığın başına diye korkuyorum.
Burada istersen bitirelim. Sevgili dostlar, yeni bir programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.